Öze dönüş hareketinin gençlik için önemi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Gençlik şu anda e, özellikle özel televizyon ve internet üzerinden, internette de bir sosyal medya, YouTube gibi araçlar üzerinden sürekli bir bilgi ve kültür bombardımanı altında. Mesela bir tuşa basıyorsunuz, New Age bir dinin propagandasıyla karşılaşıyorsunuz. Scientology tarikatının. Veya bir tuşa basıyorsunuz, misyonerlik propagandasıyla karşılaşıyorsunuz. Bir tuşa basıyorsunuz, pornoya ulaşabiliyorsunuz. Bir tuşa basıyorsunuz, ateistlerin İslam aleyhindeki yorumlarıyla karşılaşıyorsunuz. E, tarihin hiçbir döneminde bu kadar farklı bilgiyle, yani İslam'a da bu kadar zıt bilgiyle bu kadar kolay yüzleşmek e, mümkün değildi. Bu aslında sırf Müslümanlar için değil, yani Budistler için, Hristiyanlar için, Yahudiler için de aynı şey geçer. Onlar da kendi inançları dışında çok farklı inançlarla bu kadar kolay yüzleşmiyorlardı. İnternet bunu getirdi. Fakat internet bunu getirirken şimdi bir şöyle bir İslam var anlatılan. Yani peygamberin sümüğünü üstüne sürenlerin, sümükten medet umanların e, böyle bir üst derecede İslami takva gösterisi yaptığı gibi bir algı oluşturanlar var. Veyahut da dinden dönenin öldürüleceği tipi görüşleri savunanlar veya veya bu küreselleşmenin etkisiyle günümüzde her yerde müzik var. Hayatın önemli bir kısmında müzik var ki bana göre de Allah'ın insanlara özel ve önemli bir nimeti. Müziğin haram olduğunla ilgili izahlar. Ve bu izahlara baktığımız zaman hiçbir Kur'an'dan bir temel bulamayan izahlar. Ve sürekli müzikle muhatap olan bir insan e, veyahut da sürekli kişisel özgürlüğün önemli bir değer olduğu zamanda İslam'ın buna geçit verip vermediğiyle, mesela ne bileyim dinden dönen öldürülmesine geçip verip vermediğiyle ciddi anlamda ilgilenen, bunu önemseyen insanların olduğu bir dönemde e, Kur'an'da bunların olmaması önemli bir fark. Ve insanlar bu yüzleşme sürecinde eğer ki o işte mürtetlerin öldürülmesini, kadınların işte taşlanarak öldürülebileceğini, recmi, e, müziğin haram olduğu şeklinde bir İslam'la e, karşılaşırlarsa, e, burada bana göre birçok kimsenin İslam'la uzaklaşmasına tanıklık ederiz. Ve ediyoruz da şu anda böyle bir İslam birçok kimsede tarafından savunulduğu için. İşte yani Kur'an'a dönüş, yani öze dönüşten kastım, yani Kur'an'a dönüş olarak anlıyorum. Kur'an'a gittiğimizde gerçekten bunları Kur'an'ın süzgecinden geçirdiğimizde işte mesela müzikle ilgili bir haram var mı yok mu baktığımızda yok. Veya dinden dönenin namaz kılmayan öldürmesiyle ilgili bir şey var mı şu anda IŞİD'in uygulaması bakıyoruz yok. İşte taşlayarak öldürme var mı fıkıhta olsa da Kur'an'da böyle bir izah yok. Veyahut da işte bir insanın sümüğünün bile üstüne sürülüp de peygamberin ulaştıracağı şekilde o tarz bir peygamber algısı Kur'an oluşturuyor bakıyoruz, oluşturmuyor.
Ha, bu çok büyük bir fark oluşturuyor. Bununla insanlar karşılaşmazlarsa zaten İslam'dan bu küreselleşmenin etkisiyle ciddi bir uzaklaşma var. Bu çok daha şiddetli olacaktır. Ha, bu yüzden Kur'an'a dönüş aslında insanların İslam'a bağlı kalması için bence olmazsa olmaz şartlardan biri. Ama bizim için daha da önemli bir şey var bunun için. Yani ki, e, İslam'ın, yani gerçek anlamda Allah'ın razı olduğu İslam'ın böyle bir İslam olduğu kanaatindeyiz. Yani insanlara özgürlüğünü veren, Allah'ın müzik gibi insanlara sunduğu zevkleri, yani Allah'ın helal kıldığını haramlaştırmayan, e, peygamberi böyle gereksiz işte e, ne bileyim yani peygamberin işte saçları tırnaklarına bile böyle adeta böyle özel bir dinsel öğeymiş gibi önem atfeden bir İslami algı e, İslam'ın özüyle bağdaşmıyor. Ha, bir kere bu İslam'ın özü bununla bağdaşmadığı için bence gerçek İslam'a ulaşmak için Kur'an'ın özüne dönmek önemli. Diğer taraftansa insanların dinden uzaklaşmaması ve bu küreselleşme çağında ateizme doğru sürüklenmemesi için de önemli. Daha çok şey söylenir de en azından bu kadar yeter herhalde.
Teşekkürler hocam. Hocam, Akabe Gençlik ve Sorgulayan Müslüman'ın çalışmalarından haberdarsınız. Ee, bu çalışmalar hakkındaki düşünceleriniz ve tavsiyeleriniz nelerdir?
Şimdi e, Akabe Gençliğin çalışmaları zaten demin söylediğimiz doğrultuda gördüğümüz kadarıyla e, İslam adına birçok uydurma var ve Kur'an'a gidildiğinde bunların olmadığını göstermenin önemli olduğunu anlamış bir e, kitle var burada. E, bu yüzden ben yani bunun sunulmasının, bir de bunlara gençlerin gençler tarafından sunulmasının çok önemli olduğu kanaatindeyim. Akabe Gençlik bunu yaptığı için bana göre çok değerli. Bunun yanında insanlara olumsuz birçok bilgi internet gibi araçlar üzerinden iletiliyorsa, ki öyle görüyoruz, bunun çok iyi kullanılması önemli. Yani internet sayfalarına, Facebook'un, Twitter'ın, Instagram'ın, YouTube'un, yani şu anda dünyada insanlar bunlar üzerinden bilgiye ulaşıyorlar. Ee, insanların okuldan ve ailelerinden aldıkları bilgiyi internet üzerinden ve özel televizyonlar üzerinden aldıkları bilgi geçmiş vaziyette. Ya böyle bir ortamda interneti keselim, televizyonları kapatalım diyemeyeceğimize göre yapabileceğimiz tek mantıklı şey var. Bu televizyonu ve internetin içeriğini olumlu bilgiyle, Allah'ın razı olacağı, e, gençleri Allah'la sıcak bir ilişki kurduracak tarzda bilgiyle buralara girmek lazım. Onların içindeki şüphelere, sorulara, endişelere cevap vermek lazım. Akabe Gençlik'te bunu yapmakla uğraşıyor. Benim gördüğüm kadarıyla internet sayfalarına diğer şeylerden, işte sorgulayan Müslüman da olsun.
Birey olarak buradaki şahısların kendi sayfalarında olsun. Ben bunu başarıyla yaptıklarını düşünüyorum ama başarıyla da yetinmemek lazım. Ee, olumsuz bilgiler de çok başarıyla birçok kimseye ulaşıyor. Yani e, ciddi bir kültür savaşının içindeyiz. Yani bu kültür savaşını da ancak gerçek anlamda sanatı kaliteli şekilde kullanarak, bilgiyi kaliteli şekilde sunarak ve bilgiyi insanların bilgiye ulaştıkları aracılar üzerinden sunarak ancak insanlara e, ulaştırabiliriz bu bilgiyi ve olumlu bir ilişki kurabiliriz. Akabe Gençlik bunu yapmayı hedeflemiş ama daha da çok çalışması lazım. Çünkü doğru yerden gidiyor ve insanlar da ona muhtaç yani.
Teşekkürler. Ee, gençlere tebliğ metodu hakkında tavsiyeleriniz nelerdir?
Valla gençlere tebliğ metodu olarak tavsiyem şu. Birincisi sorunu tespit etmek başta. Yani şu anda mesela ciddi anlamda yayılan bir ateizm var. Bu bir sorun. Yani bu sorunu baştan tespit edeceksiniz ki buradan bir cevap vermenin doğru olduğunu bilin. İkincisi, ateizm dışında kapitalizmle, kapitalizm diyoruz ona, ne kadar doğru bir isim tartışılır. Ama modern dönemdeki bir şeyde birçok kimse köşeyi dönmek, dünyada bir güç elde etmek, özellikle maddi güç elde etmek peşinde ve dini tamamen e, hayatının bir kenarına itecek tarzda bir e, yapıya doğru e, gidiyorlar. Şimdi bunu tespit ettiğimiz zaman o zaman şunu yapmak lazım. Ha, demek ki o zaman bu ateist şeylere cevap vermek önemli. İkincisi, eğer ki insanlar din hayatın merkezine koymuyorlarsa şeyse buna cevap vermek önemli. Yani evvela neye cevap verilmesi önemli olduğunu tespit edip doğru cevapları bulmak, ulaşmak lazım. İşte Akabe Gençliğin burada oluşturduğu bu yeni ortamda bunlara cevap verecek şekilde insanların zihnini donatmakla ilgili bir <clears throat> uğraş içinde olmanın faydalı olacağını düşünüyorum. İkincisi de tabii demin dediğim şey, yani doğru bilgiyle insanları donatmanın dışında bu sefer doğru aracılarla bunu mümkün olduğunca geniş kitleye yaymanın önemli olduğu kanaatindeyim.